Bugün eğer bir TikTok hesabınız varsa, eğer sosyal medyanız varsa büyük ihtimal yüzde doksan dokuz nokta dokuz gördüğünüz ya da duyduğunuz bir şeyden bahsedeceğim. Bu da Lucky Girl Syndrome. Yani şanslı kız sendromu. Herkese merhaba. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Önce neyi hatırlatıyorum hepinize? Çekim Yasası Günlüğü satışa çıktı. Eğer hala göz atmadıysanız e, açıklamalara, buralara hem e, Çekim Yasası Günlüğü hakkında bilgi alabileceğiniz hem podcast'in e, paylaştığı sayfayı bırakıyorum. Hem de e, ayrıca yakınlarınızda bulunan herhangi bir kitap evinde bulabilirsiniz. E, çoğu kitap evinin online sitelerinde de mevcut şu anda. Gerçekten D N R Remzi Kitap Evi, Kırmızı Kedi, B K M Kitap, şu, şu an aklıma gelmeyen, aklınıza gelebilecek bütün kitapçılar, Trendyol'da dahil, hepsi burada da dahil. Çekim Yasası Günlüğü mevcut. Farklı satıcılardan, farklı farklı yerlerden bulabilirsiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Eğer hala göz atmadıysanız ya da almadıysanız önce Çekim Yasası <laughs> Günlüğünü alıyoruz. Çünkü gerçekten çok güzel geri dönüşler aldım. Ee, eminim ki sizin de daha elinize ulaşmadıysa, ulaşırsa çok memnun olacaksınız ve hala yeni yılda istediğiniz, hayal ettiğiniz yaşamı yaratmaya başlamak için geç değil. O yüzden güzel bir başlangıç olabilir. Her seferinde diyorum ki kendime ilham aldığım ve tamam bunu ben dinleyenlerime aktarmam lazım, anlatmam lazım dediğim bir konu olduğunda hemen oturup e, bununla ilgili konuşmak istiyorum. Bugün de onlardan bir tanesi. Bugün eğer bir TikTok hesabınız varsa, eğer sosyal medyanız varsa büyük ihtimal yüzde doksan dokuz nokta dokuz gördüğünüz ya da duyduğunuz bir şeyden bahsedeceğim. Bu da Lucky Girl Syndrome. Yani şanslı kız sendromu. Belki iki ya da üç hafta önce maksimum, daha yani bir ay olduğunu bile düşünmüyorum. Özellikle Amerika'da ve yurt dışında çok patlayan bir viral olan bir trend haline geldi Lucky Girl Syndrome. Ve yani ben zaten manifestation, işte çekim yasası içerikleri üreten biri olarak hani şunu söyleyebilirim. Hani böyle bir o that girl e, bir şeyi vardı, furyası vardı hatırlarsanız, işte o kız. Yani işte o that girl rutini, that girl sabah bilmem nesi, işte that girl de, şeyi masası falan, hani böyle bir o that girl mantığında hani olmak istenen o kızla ilgili çoğu türetilen bir trendti. Ondan beri ilk defa böyle hani çekim yasası alanında aslında bir trende rastlıyorum. Bu beni sevindirdi. E, çünkü bence herkes açısından merak e, uyandıran bir trend oldu. Ben de hemen gelip burada konuşmak istedim. Çünkü eğer hani Türkiye'de çok e, muhabbeti dönen bir şey değilse hemen onu açıklayalım istedim. Hem de bu trend bitmeden böyle ay nedir bu deyip görenlere daha böyle temiz anlatmak istedim açıkçası.
Aslında Lucky Girl Syndrome dedikleri şey, yani şanslı kız sendromu diye burada geçirdikleri, bahsettikleri şey bizim benim kanalımda bugüne kadar konuştuğumuz çekim yasası metodlarından ya da çekim yasası algısından farklı değil. Şimdi bu konudan konuşurken şunun altını çizmek istiyorum. Bazen hani bana şey gibi sorular gelebiliyor. İşte çekim yasası neye göre? Hani kim bunu savunuyor vesaire gibi. Şimdi ne yazık ki, ne yazık ki diyorum çünkü keşke böyle olmasaydı. Çekim yasasını bilimsel olarak kanıtlamış bir çalışma yok. Yani ne demek bu? Aslında çekim yasası dediğimiz şey insanların tecrübelerinden yola çıkarak, bugüne kadar denemelerinden yola çıkarak, <laughs> çakarak, çıkarak hani kabul görmüş bir inanış diyelim. Tabii ki işte Joe Dispenza olsun, diğerleri olsun, hani bunun üstüne çalışmalar yapan çok çok fazla bilim adamı var. Hatta belki böyle biraz daha bilimsel yaklaşmak isterseniz gerçekten özellikle Joe Dispenza'nın son yaptığı çalışmalar pandemiden beri çok farklı. Onlarla ilgili konuşmak isterim açıkçası. Ee, ama sonuçta baktığınızda hani birinin size işte bu su, su şundan şundan oluşur, H iki O vesaire gibi hani böyle bir formülünü çizebileceği bir şey değil çekim yasası. Biraz daha aslında sizin inancınızın e, saygısına kalmış bir şey. Bence bu durum bu Lucky Girl Syndrome'da biraz daha devreye giriyor. Çünkü Lucky Girl Syndrome o kadar kişiye özel bir durum ki Lucky Girl Syndrome için sizden istenilen tamamen kendinizi düşünmeniz ve tüm enerjinizi kendinize harcamanız. Peki bu ne demek? Yani size önerisi şu. Diyor ki sen kendini dünyanın en şanslı insanı. Bu arada Lucky Girl Syndrome diye girl dediğimize bakmayın. Bunu bir erkekseniz de yapabilirsiniz ya da e, ne olarak kendinizi adlandırıyorsanız o olarak yapabilirsiniz. Hani bu biraz şey gibi yani öyle tamlaşmış diyelim ismi, yoksa illa kız olmanıza gerek yok. Ama oradaki amaç diyor ki sen kendini dünyanın en şanslı insanı olarak inandır o gün için ya da hayatın için ve şanslı bir insan olacak her şey karşına çıksın. İşte bunun mesela trendlerde gördüğümüz halleri nedir? İşte mesela diyor ki ben şu, ben o kadar şanslı bir kızım ki şu an park yeri bulacağım. Ben o kadar şanslı bir insanım ki işte e, aylardır bulamadığım, istediğim tişörtü bugün bulacağım. E işte ben o kadar şanslı bir insanım ki bugün bir yerden biri bana kahve hediye edecek. Atıyorum şu an. Ya da diyor ki hani gerçekten güne ben çok şanslı bir insanım diye başla ve bütün gün çok şanslı bir insan olduğunu bilerek yaşa. Ve bu sayede böyle hani başına hep güzel şeyler gelsin diyor. E zaten bu bizim hep anlattığımız şey. Yani aslında biz hep neyi anlatıyoruz? Bizim beynimizin Biz ona ne dersek inandığını anlatıyoruz, değil mi? İşte yaptığımız çekim yasası meditasyonlarında da, işte e, çekim yasası metodlarında da ya da çekim yasası günlüğünde de yazdığımız, aslında oradaki amaç bizim beynimize öyle inandığımızı söylememiz. Çünkü beynimiz gerçekle bizim inandığımız gerçek arasındaki farkı ayırt edemiyor. Siz beyninize his olarak, duygu olarak, e, fiil olarak neye inandırır, ona neyi gösterirseniz beyin onu artık kabul etmeye başlıyor. İşte zaten o kısımda devreye giren bugüne kadar hani aa o zaman sen bana, sen şu an çok kolay anlattın da yani çekim yasası bu kadar kolay değil ki. Tabii ki değil. Zaten oradaki hani püf nokta nedir? Gerçekten kalpten önce inanmamız lazım ki hani ben buna inanıyorum deyip beynimize de ona inandıralım. Zaten oradaki bütün olay o. Ee, bu arada bunu başarmak kolay değil. Ee, zaten bunu başardığınız zaman <laughs> muhteşem bir <laughs> ermiş bir noktaya ulaştım diyebilirsiniz. Ha, mümkün değil mi? Tabii ki mümkün. Ya da zaman zaman o noktaya, o enerji frekansına çıkabiliyoruz. Bazen düşebiliyoruz. O daha olası. Ama her zaman zaten o frekansta kalmak mümkün değil. İşte orada galiba bu Lucky Girl Syndrome devreye giriyor. Çünkü Lucky Girl Syndrome'a göre biraz daha hani diyor ki o çekim yasasında kullandığın enerjiyi bütün gün boyunca ya da bütün hayatın boyunca sabit tut. Yani sen uyandığında ben çok şanslıyım ya da en şanslı insanım olduğuna karar ver ve sonra bu, bugününü öyle geçir. Bu hayatını, bu haftayı, bu yılı hangisi ise öyle geçir. Yani o yüzden aslında videolarda, trendlerde aa işte hani şey ben şimdi bunu denedim, bugün şu oldu, bugün bunu denedim, bu oldu vesaire denenebiliyor. Ee, o şekilde tabii ki de çok kolay. Siz de bir gün deneyebilirsiniz. Ama zaten buradaki olay ya da maksat onu zaten hayatınızın e, odak noktası haline getirmek ki o çekim yasasını hayatınıza zaten yayabilin. Tam bu trendi öğrendikten sonra gerçekten dışarıdaydım ve bir yerden dönüyordum ve böyle tam trafik saatiydi. Burada gerçekten üç buçuktan sonra çok çok kötü bir trafik oluyor. Hadi dedim ben bu metodu deneyeceğim ve e, çıktığım yerden işte normalde evimin gerçekten altı dakika sürmesi gerekiyor ama trafikte büyük ihtimal ben normalde on sekiz dakikada yirmi dakikada gelebileceğim yani. Ve çıktığımda dedim ki kendime ben o kadar şanslı bir kızım ki şimdi evime altı dakikada gideceğim ve hiç trafik olmayacak. Gerçekten bunu dedim ki Ceylin deneme olarak yap. Ve tesadüf mü? Gerçekten öyle dediğim için mi oldu bilmiyorum. Ama ben o gün gerçekten en trafikli saatte evime bir şekilde altı dakikada geldim. Ve geldiğimde garaj kapısını bile başkası benim için açmıştı. Yani hani zaten açıktı. Yani anahtarı çıkarıp hani onun için bir efor bile sarf, sarf etmem gerekmedi ve hani arabamı park ettiğimde gerçekten altı dakika olmuştu çıktığım oradan.
Ee, ve hani o gün benim için güzel bir tecrübe oldu. Demek ki <laughs> işe yarıyor bu Lucky Girl Syndrome. Tabii ki ondan sonra aklıma geldiği anlarda yapmaya çalıştım. İşte galiba bir iki kere şu an o kadar ben çok şan, o kadar şanslı bir kızım ki direkt park yeri bulacağım ve aranmadan, hiç vakit kaybetmeden arabamı park edeceğim falan. Hep de gidip arabalarla ilgili bir şey denemiş, <laughs> farkında mısınız? Ee, ama denedim ve gerçekten faydalı olduğunu gördüm. Ama dediğim gibi biraz önce de aslında orada hani o gün gerçekten o iyi moddayım ve gerçekten tamam ben bu metodu uygulayacağım ve gerçekleşecek inancım varken. Yani zaten bunun sizin en düşük ya da en mutsuz olduğunuz bir anda tamam hani şimdi hadi ben şu anda çok şanslı kızım, hadi çıkacağım bu durumdan. Yani o zaten frekanstan verdiğinizde olabilecek bir şey değil. Zaten o yüzden de hani bu tarz metotlar bence doğru anlatılmalı ve doğru aktarılmalı. Çünkü öbür türlü yüzeysel olarak bu tarz metodların trend haline gelmesi ya da dinlenmesi insana şunu hissettiriyor. Ha, o zaman biz en kötü anımızda bile ben çok şanslı bir insanım dediğimizde çıkacağız mı yani? Hani bunu mu demeye çalışıyorsunuz? E çıkamıyorsun bu metodu denediğinde. Bu sefer diyorsun ki hani çekim yasasına inanmıyorum. E inanmazsın çünkü öyle işlemiyor çekim yasası. Şimdi bu Lucky Girl Syndrome'un faydalı, faydasına gel- gelirsek de ya da ben neden bu metodu çok sevdiğime gelirsek de bence bu hepinizin deneyebileceği kolaylıkta ve günlük hayatınıza indirgeyebileceğiniz bir metot. Çünkü bizim bugüne kadar anlattığımız bütün metotlarda ne oluyor? İşte yılımızı şey yapıyoruz, planlıyoruz. İşte o en hayal ettiğimiz ilişkiyi çekiyoruz, en hayal ettiğimiz işi çekiyoruz, en hayal ettiğimiz yaşamı. Hani hep böyle o hayatımız boyunca hayal ettiğimiz en iyi, en yüksek, en şey, en büyük şey için çalışıyoruz genelde bu çekim yasası metotlarını. Ama bu e, Lucky Girl Syndrome'un güzelliği, hani zaten diyor ki sana, sen o en küçük bir şeyde, yani bugün kahveni alırken de bunu kullan, park yerine bakarken de bunu kullan, ama bir kötü bir şey olduğunda da bunu kullan, ama bunu kendi inancın haline getir. E bunu yapınca bu sefer benim mesela o gün altı dakikada gelmem gibi ya da park yeri bulmam gibi, siz de bunu yaparsanız bu sefer beyninize çok güzel bir şey öğretmiş oluyorsunuz. Diyorsunuz ki, aa ben minicik bir şeyde denedim çekim yasasını ve oldu. Şimdi çekim yasasının en önemli kısmı örneklendirmedir. Ne demek bu? Eğer hayatınızda bugüne kadar çekim yasasıyla çektiğinize inandığınız ya da çektiğinizi bildiğiniz bir şey varsa bu muhteşem bir e, zenginlik. Çünkü onu bundan sonraki çekim yasası metotlarında ya da çekim yasası uyguladığınız anlarda kullanabilirsiniz. Ne diyeceksiniz? Ben çektim. Yani ben başarabiliyorum. Ben gerçekten inandığımda, gerçekten istediğimde ve gerçekten benim için olması gereken bir şeyi istediğimde oldu.
Senin artık kanıtın var. Ee, yani bunu siz zaten şu ana kadar yaşadığınız herhangi bir çekim yasasıyla çektiğinizi düşündüğünüz olay için de kullanabilirsiniz. Ama eğer diyorsanız ki ay benim hiç öyle bir şeyim yok, İşte ben de bir türlü inancımı toplayamıyorum. Ya da evet var ama yani ben on yıl önce bilmem ne çekmiştim, sonra inancımı kaybettim. Ya da belki bir yıl önce çektiniz ama o kadar şey yaşadınız ki üstünüze yine inancınız önemli değil. Ama bu me- metot, bu yöntem size inancınızı gerçekten tekrar kazandıracak. En azından çekim yasası frekansına yükselmenizi sağlayacak. O yüzden tavsiyem gerçekten yarın bu videoyu izlediğiniz günden, bu, bu bölümü dinlediğiniz günden sonraki gün kalktığınızda ben bugün en ben bugün <laughs> dünyanın en şanslı insanıyım. Sadece şanslı olduğunuzu bile söyleyebilirsiniz. Hani o gün spesifik istediğiniz bir şey varsa hani o kadar şanslıyım ki şöyle olacak cümlesini kullanabilirsiniz. Ama onun dışında ben dünyanın en şanslı insanıyım diyerek de devam edebilirsiniz. O yüzden şu an yapabileceğiniz en güzel şey bu Lucky Girl sendromu kendinize bir sendrom haline getirmeniz. Ama güzel bir tabii ki dengede olması da çok önemli. Çünkü e, böyle bir hani boş yere bir inanç, ha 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 ben çok şanslıyım şu da olur falan. Tabii ki de biliyorsunuz ki hiçbir zaman bir çekim yasasında hayal ettiğimiz şeyler bize çalışmadan gelmiyor. <laughs> O yüzden hani onu da unutmadan dengeyi kurarak bu metodu deneyebilirsiniz. Bana da mutlaka yorumlarınızı verin, bırakın, <laughs> verin değil. Ee, merak ediyorum hani ben şunu denedim, şöyle oldu, şöyle yaptım, şöyle oldu. Bence kısa sürede tadıp kısa sürede denemesini yapabileceğiniz, heh, işte şu an fırsatımı buldum ve çekim yasasını tekrar hayatıma sokmaya çalışabilirim diyebileceğiniz bir yöntem. Böylece biliyorum ve eminim ki e, böyle o kaybolmuş inancınızı da tekrar kazanabilirsiniz. Umarım size yardımcı olur bu metot. E, ve umarım böyle kısa bilgi verdiğim, böyle biraz trendlere atladığımız bu bölüm hoşunuza gitmiştir. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Baby, you give me ice and fire.
Haftaya görüşürüz.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.